Muhammed bana 4 su gönder, 4. Ne gelmedi? Geldi mi? Tamam geldi. Köpek var. Tamam mıdır abi?
Tamam. Yaptırıyor.
Kim kişi vereceğim sana?
Sezonu açtın.
Evet.
Şu anda tıklım tıklım. Senin de kucağında bir tane raftingçi var herhalde.
Misafirimiz.
Hı hı. Nasıl geçti? Sezon başladı herhalde, değil mi?
2024 senesi rafting turlarımız inşallah sezonumuzu açtık Allah'ın izniyle. Raftingden dolayı biraz geç başladık ama Ramazan bayramının da hayırlara vesilesiyle beraber bayramın ikinci günü gördüğünüz gibi Melen çayı yine eski günlerine döndü inşallah. Daha öncesinde biliyorsunuz pandemi süreci, sel vesaire derken, deprem derken inşallah güzel, kazasız belasız, afetsiz güzel bir yıl olur, güzel bir sezon geçiririz biz de.
Melenin üzeri şu anda kayıklarla dolu, botlarla dolu.
Evet.
İlk güne çok talep var mı?
Evet, şu anda bayram yoğunluğu çok fazlasıyla var. İnşallah bayram sonuna kadar da, pazar gününe kadar da çok yoğun olacak. Düzce Melen çayı jeopolitik konum anlamında da en güzel noktada olduğu için İstanbul ve Ankara'nın yoğun taleplerimiz oluyor. Gördüğünüz gibi davetsiz misafirimiz de var, Fox. O da inşallah bugün rafting yapacak. Bu heyecana o da ortak olacak.
Teşekkürler, sağ olasın.
Herkese iyi sezonlar diliyoruz. Herkes Düzce'ye, Melen çayına rafting'e bekliyoruz inşallah. Haydi bakalım.
Fox hadi Fox.